Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir yemek yapmak için mutfakta buluştuk bu içeriğimde. Hoş geldiniz içeriğime. Şimdi ne yapacağız derken şu gördüğünüz malzemelerden bir fikriniz oldu mu? Acaba ne olabilir? Linguine barilla yassı spagetti. Azıcık sarımsak, biraz doğranmış nane, şöyle biraz yoğurt, az bir şey zeytinyağı, biraz su, galeta unu, rendelenmiş kaşar, tuz ve sıcak su. Bir fikriniz oldu mu? Fazla sizi üzmüyorum, hemen söylüyorum. Bugün tarator soslu şahane bir spagetti yapıyoruz. Bu harika lezzeti tam zamanlı pusula Çağlayan ailesinde olanlar güzelce deneme şansını bulacak. Bu malzemeleri sizlere gösterdikten sonra uygulamaya başlıyoruz. Başlamadan önce tabii ki kanalımıza destek için sizlerden beğeni, like'ı, süper teşekkür ve kanala abone olmayan takipçilerimizin abone olmasını rica ediyorum. Pusula Çağlayan ailesini birlikte büyütmeye devam ediyoruz diyerek malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Önce zaten daha önceki içeriklerimde tarator sosunun nasıl yapıldığını tarifini vermiştim. Yine de şöyle sizler hatırlamak için, aramak için uğraşmayın. Hemen bir hızlıca tarator sosumuzu hazırlayalım. Sonraki işlemlerimiz daha kolay olacak zaten. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi makarnalarımızı şöyle güzelce suyun içerisine yavaşçacık bırakacağız. Bu linguine'le kısa bir süreliğine haşlayacağız bunları. 1-2 dakika tutsak yetecek zaten. Al dente biraz haşlayalım. Pişmeye devam ediyor çünkü. Evet, 1,5 dakika güzelce haşladık. Altını söndürdük ocağımızın. Makarnalarımızı hemen bir süzüyoruz böyle süzgeç yardımıyla. Şöyle bir soğuk sudan hemen bir geçirelim. Pişmeye devam etmesin. Hemen tenceremize geri boşaltıyoruz.
İçerisine kaşarımızı döküyoruz şimdi. Rendelemiş olduğumuz kaşarı makarnamızın içine ilave ediyoruz. Şöyle iki tane aparat yardımıyla. Evet, kaşarlarımızı makarnamızla buluşturduk. Güzelce eridi. Şimdi şöyle makarna tabağımıza makarnamızı güzelce alıyoruz. Tagliolana biraz daha yassı ve yumurtalısı var. Ondan da deneyebilirsiniz. Bu tarife bayılacaksınız. Şöyle sosumuzdan da şöyle üzerine gezdiriyoruz. Evet. Evet. Birlikte çalışmasını yapıp güzel bir tarator soslu makarna tarifi yaptık. Şöyle birlikte bir tadım gerçekleştirelim. Vallahi muhteşem olmuş. Ya bu tada bayılacaksınız. Makarnanızı 2 dakika haşlamanız yeterli.
Tarator soslu deniz ürünleri tüketenler taratorun o muhteşem lezzetini iyi bilir. Kaşarlı bu makarnaya tarator sosunu buluşturduğunuz zaman muhteşem yakışıyor. Kesinlikle bu lezzeti denemelisiniz. Yani makarna lezzetine ekstra lezzet kattık. Bu muhteşem lezzeti siz de deneyin. Ben ne kadar anlatsam o lezzeti size geçirmem mümkün değil. Bunu kesinlikle denemelisiniz. Yani bilmiyorum ya, tam bir damak aşkı. Muhteşem yakıştı yine. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya bu lezzete siz de bayılacaksınız. Harika bir lezzet. Dediğim gibi yassı makarna. Normal makarnada da deneyebilirsiniz. Bazen aradığınızda bu yassı makarna çeşitlerini pek etrafınızda bulamayabilirsiniz. Ben yassı makarnayla denedim. Siz normal makarnayla da bunu deneyebilirsiniz. Yine makarnanızı haşlayıp böyle kaşarla buluşturup üzerine tarator sosuyla buluşturarak hiç salça sosu yapmadan bu lezzeti deneyebilirsiniz. Tarator soslu spagetti yaptık bugün. Linguine yaptık. Güzel bir lezzet. Harika bir buluşma ve sos. Ya bu muhteşem lezzeti bilmiyorum ya, anlatmak çok zor. Size anlatırken hani ağzım yine sulandı. Şöyle bir lokma daha yiyeceğim. Dayanamayacağım. Çünkü muhteşem oldu. <laughs> Gerçekten muhteşem oldu ya. Hafif sarımsak şeyi, nane. Yani bilmiyorum ya, bir makarna bu kadar nasıl lezzetli olur, efsane yani. Üzerine ilave deniz kabuklarından kullanabilirsiniz. Belki bu lezzete daha da lezzet katabilir. Deniz ürünleriyle birlikte. Bu şekliyle muhteşem. Yine karideslisini de deneyebilirsiniz bu tarator sosunu. Bir de buna ilave karides olduğunu yani düşünemiyorum. Lezzet uçacak gibi görünüyor. Yani siz de benim kadar beğeneceksiniz eminim. Evet, afiyet olsun. Beğeni like atmayı unutmayın. Süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Bu güzel aileyi büyütmeye devam ediyoruz. Harika lezzetler, harika çalışmalar yapmaya devam ediyoruz sizlerle. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yeni çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.